Arkadaşlar merhaba. Muhammed Yakut. Hepimiz onu konuşuyoruz. Birkaç gündür özellikle ve dünden sonra daha bir ilgi görmeye, daha bir konuşmaya başlandı Muhammed Yakut. Acaba Sedat Peker mi konuşturuyor deniyor. Sedat Peker'le aralarındaki dostluk ilişkisi çok eskiye dayanıyor. Bundan yola çıkarak ve özellikle de söylemlerinde kullandığı kelimelerde Sedat Peker'e benzerliği de ortaya çıkınca ister istemez acaba Sedat Peker mi konuşturuyor? Sedat Peker mi belgeleri ona gönderdi de o, o bu belgeleri Sedat Peker ifşa edemediği için kendisi mi ediyor tarzında bir takım yorumlara sebebiyet vermiş görünüyor. Sosyal medyada tartışılıyor en azından bunlar. Hem de yani Sedat Peker kadar ilgi gördü bu açıklamaları. Aynı şekilde tartışılmaya başlandı. Ama değerli dostlar, benim burada üzerinde durmak istediğim mevzuyu biraz derinlemesine işleyeceğiz, konuşacağız ama başında şunu söylemek isterim. Bir hukuk devletinde böyle bir iddia varsa iddia sahibinin on dört ayrı suçtan sabıkalı olması önemli değil. Ya da sıradan bir vatandaş, sarı çizmeli Mehmet Ağa da böyle bir iddia ortaya atabilir. Ama hukuk devletinde bu iddiayı ortaya atan her kim olursa olsun önce iddianın peşine düşülür. İddianın kaynağına bakılır, doğruluğuna bakılır, araştırılır, muhatapları hesap verir, çağrılır, ifade verir. Ondan sonra bir süreç başlar. Ama ülkemizde o süreç bir türlü başlayamıyor. Şimdi Muhammed Yakut ne yapmaya çalışıyor anlamış değilim. Çünkü Sedat Peker'in yaptıklarının sonucu ortada. Adam yüz bin imza toplayamadı bakın. Yani tecritin kaldırılması için yüz bin imzayı toplayamadı ülkemizde. Kaldı ki yaptığı açıklamalar magazinel gibi işlenmeye başlandı. Vatandaşlar tarafından kendisi de diyor ya zaman zaman çekirdek çitleyip izleyeceğiniz açıklamalar değil bunlar. Ayağa kalkın demek istiyor ama adam e, her yaptığı açıklama sonrasında magazin gündeminin bir numarasına oturuyor adeta. Millet de bunu bir gerilim filmi, macera filmi izler gibi, korku filmi izler gibi izliyor. İzledikten sonra doksan dakika bitince unutup gidiyor. İşin bir de bu yanı var. Kaldı ki bu iddiaların hedefindeki isimlerin bazıları görevden alındı, bazıları el çektirildi, uzaklaştırıldı, bir şeyler oldu ama hukuk devreye bir türlü girmedi. Girmedi dersek yanlış olur. Girdiği noktalar var ama hani normal şartlarda, olağanüstü durumlarda hukuk çok hızlı işler ya, burada hukukun çok yavaş işlediğini net olarak görebiliyoruz. O yüzden Muhammed Yakut'un ne yapmaya çalıştığını ben anlamış değilim. Sedat Peker'e benzerliği de ortada. Eski dost olduklarını da kendisi söylüyor zaten. Ersan Barkın da geçtiğimiz akşam, dün akşamdı zannediyorum, söyledi. Çok eskiye dayanan bir dostlukları var. Ya bunları bir araya getirince söylemlerinin benzemesi çok da yani tuhaf değil açıkçası. Ama İddiaları yenir yutulur gibi değil. İşin içinde travestiler var, Melih Gökçek var, İşin içinde iş adamları var, futboldan, futbol dünyasından insanlar var, magazin dünyasından insanlar var. Müge Anlı bile, bakın Müge Anlı bile Muhammed Yakut'un hedefinde arkadaşlar. Şimdi Sedat Peker de böyle bazı isimlere çattı. Haber spikerleriydi genelde bu. Süleyman Soylu ile olan ilişkilerinden dolayı genelde hedefte olan isimlerdi ama Muhammed Yakut öyle değil. Ortaya karışık gidiyor. Yani son videosunu da izledim. Oradan buradan şuradan böyle derleme bir şeyler yapıyor. Tam olarak ne dediğini de anlayamıyorsunuz. Bir şeyler söylüyor aslında. Bilgim var, belgem var diyor. Böyle bir durum söz konusu, bir karışıklık söz konusu. Müge Anlı ile ilgili bence iddiası yine önemli. Öldürülen bir çocuktan bahsediliyor. Onun üstünün örtüldüğüne dair, kendisinin, Müge Anlı'nın birileri tarafından aranıp konunun kapatıldığına dair iddiaları var. Celalettin Cerrah der geçerim diyor adam mesela. Konuş yoksa, açıkla yoksa diyor. Yani bir şeyleri ima ediyor. Bunun arkasından ne çıkar, ne biter bilmiyorum. Kimsenin de bildiğini zannetmiyorum kendisinden başka ya da kendisinin güvendiği birkaç kişiden başka. Kendisinin şu an o yayınları yaptığı yerinde neresi olduğuna dair bir bilgi yok. E, Ailesinden uzakta bir yer olduğu söyleniyor. Gözaltına alınma riskine karşı. Bunlar iddialar tabii. Bunlar iddialar. on üç video çekeceğini biliyoruz arkadaşlar. Notlarımda da var bu arada. Yeni Çağ Gazetesi bir haber yapmış kendisiyle ilgili. on dört ayrı suçtan sabıkası olduğunu yayınlamış. Kim bu adam sorusu çok soruluyor. Birden ortaya çıktı. Kimsenin tanımadığı bir aslında. Bölgede tanınan ama Türkiye genelinde tanınmayan bir isim. Diyarbakırlı, onu biliyoruz en azından. Tam olarak ne iş yaptığını da ben çözemedim açıkçası. Çok fazla işe bulaşmış, geçmişi de çok temiz olmayan birisi. Kendisi de söylüyor zaten. Ben de birçok suça bulaştım diyor. Bu noktada bazı hani kendisini öne atarak bazı iddialarını da temellendiriyor bu noktada. Çok iş yapmış, onu biliyoruz en azından. Ailesinde önemli isimler var, spor camiasından, iş dünyasından önemli isimler var. Bunu da anlıyoruz. Ama daha fazla bir detayın olmadığını net olarak söyleyebiliriz. Bu arada on dört ayrı suçtan sabıkası olduğu söyleniyor dedik ya. Yani bu e, suçlar, sabıkasının olduğu suçlar da Yeni Çağ'a göre arkadaşlar dolandırıcılık var, hırsızlık var, yağma var. Çok sayıda suç isnat edilmiş kendisine. Önemli mi bunlar? Yani bu açıklamaları, bu iddiaları ortaya atanlar için bence çok da önemli değil. Çünkü yani bu kadar iddiayı ortaya atan, e, bilgim var, belgem var diyen birinin de temiz olmasını beklemek zaten tuhaf olurdu. Sedat Peker de keza ya, yaptığı açıklamalara bakın. Genelde ya beni de yargılayın, ben de e, bazılarının ortak oldum diyor zaten. Ben de çok temiz adam değilim diyor. Bunu söylüyor ama burada hani yaptığı açıklamalar Cumhur İttifakı'nı hedef aldığı için itibarlı noktaya getirmek de doğru değil diye düşünüyorum. Tamam, bu iddialar hukuk nezdinde gereğinin yapılması noktasında araştırılması ve gereğinin yapılması gerekiyor. Buna itiraz edenimiz yok. Ben de etmiyorum. Edemeyiz de buna. Ama burada Sanki Cumhur İttifakı'nı hedef aldığı için bu suçlarla birlikte itibarlı hale getirme durumu da söz konusu. Bu da doğru değil. Bunun da ben özellikle altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Muhammed Yakut, Deliler Delisi lakabıyla ortaya çıktı. YouTube kanalının adı Deliler Delisi. Sedat Peker kadar ilgi gördü dedik. Yani videolarına baktığınız zaman birçok yerde yayınlandı. Kendi kanalında da yine çok ciddi derecede bir izlenme aldı. Kendisi bu arada ben bu reklamlardan para almıyorum falan filan dedi ama bu videolara telif atacağına dair bir açıklaması oldu. Onu da söyleyeyim. Bu videoları yayınlayan arkadaşlara özellikle söylüyorum. Bu videolara telif atabilir kendisi, bilginiz olsun. İddiaları çok. Burada bu iddiaları haber yapan basına laf etmek bence doğru değil arkadaşlar. Basın da görevini yapıyor. Biliyorum birileri kızıyor basına. Nasıl bu iddiaları dile getirirsin? Kim bu adam? Sabıkalı bir adamın iddiası falan, böyle söylemler var. Ben bunları doğru bulmuyorum. Dedim ya az önce, iddia sahibi kim olursa olsun iddianın büyüklüğüdür, ciddiyetidir önemli olan. İddia sahiplerinin hedefindeki isimler sıradan insanlar değil. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'dan bahsetmiyoruz. Devleti yöneten ya da devlete etkisi olan, gücü olan, halk nezdinde tanınan, bilinen insanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla da basındaki arkadaşların bu adamın iddialarını haber yapmaları ve buna karşılık bir açıklama ve hukuk nezdinde bir çalışma, bir adım beklemeleri kadar doğal bir şey olmaz bana sorarsanız. Ha şunu da söyleyeyim, yani bu iddialar doğru değilse de, Muhammed Yakut'un bu iddialarının altyapısı yoksa, temelli sağlam değilse de zaten döner dolaşır hukuk gereğini yapar. Neden bunları, bu iftiraları attın diye de ilgili sahibine sorar. Sormalı da zaten. Bu ülkede diyorum ya, hukuk yeterince, gereğince işlese yani herkes hesabını verir ama bu ülkedeki sorunlardan bir tanesi, en önemli sorunlardan bir tanesi hukukun düzgün işlemeyişi arkadaşlar. Bakın, iktidara destek veren de hukuktan şikayetçi, iktidara destek vermeyen, muhalif gezen, görünen ya da muhalif olan herkes de ya da nötr olanlara da gidin bakın, hukuktan şikayetçi. Yani bir ülkede adaletin çivisi çıkarsa arkadaşlar geriye ne kalır ki zaten? Bir de işin bu yanı var. Bakın bizim ülkemizde iddia sahibinin iddiası, az önce ifade ettim, bir magazin malzemesine dönüşüyor artık. Yani olay öyle bir boyuta geldi ki başka bir ülkede olsa, bir batı ülkesinde bu tarz iddialar ortaya atıldığı zaman iktidarlar devrilir, hükümetler düşer, milletvekilleri istifa eder, bakanlar istifa eder, birileri istifa eder, bir şeyler olur, hukuk devreye girer, gözaltılar olur, hesap verilir, hesap sorulur, bir şeyler olur. Ama bizim ülkemizde olmuyor. Bakın Maraş'ta deprem oldu, çok büyük bir deprem oldu. Hala bir tane istifa yok. İstifa edenler ya vekil adayı olmak için istifa etti ya da orada başka durumlar oldu. Biz bu olayın müsebbibiyiz, ben bu sorumluluğu üstüme alıyorum diye istifa edeni gördünüz mü? Ülkemizde çalışmayan bir mekanizmadır istifa mekanizması arkadaşlar. Bunun da altını çizmek isterim. Sedat Peker, az önce ifade ettim, bir daha söyleyeyim, yüz bin imza toplayamadı ve iddialarını açıklamaktan vazgeçmek üzere. Ben eninde sonunda konuşacağım dese de arkadaşlar muhalefet de Sedat Peker'e destek vermiyor.
Bir Cemal Enginyurt, bu Turan Çömez böyle bir iki girişimde bulunuldu ama onun ötesine geçilmedi. Yani ne İYİ Parti lideri Meral Akşener'in böyle güçlü desteği var, ne de Cumhurbaşkanı adayı Millet İttifakı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun güçlü bir desteği var. Dikkat edin bakın. Yani burada acaba Sedat Peker'e eğer kazanırlarsa paye çıkarmamak mı yoksa başka bir şey mi var altında bilemiyorum. Yorumlar var, yorumlar yapılıyor buna dair ama yorumun ötesine geçen bir durum söz konusu olamaz zaten de. Yok da zaten. Onu da söylemiş olayım. Ama şu bir gerçek, Sedat Peker'in bu saatten sonra konuşmasını ben beklemiyorum açıkçası. Şu ana kadar söylediği iddiaların en azından yüzde yetmiş beşi doğruluk payı olan iddialar, hukuka yansımış bazıları ama hukuk yavaş ilerliyor, onu da görüyoruz zaten. Şunu da nereden anlıyoruz? Bazı iddiaları Ankara'da karşılık buldu arkadaşlar, görevden almalar oldu. Bunlar önemli. Hukuka yansımadı ya da hukukta yavaş işliyor olsa da Ankara'da hızlı işleyen bir şey var. Sadece bunların cezası, cezalandırması ya da hesap vermesi noktasında bir sıkıntı var. Yoksa görevden almalar, şunlar bunlar oldu oluyor. Ha daha olması gerekiyor mu? Daha fazlası mı? Elbette canım. Yani e, olanlar göz boyama. Yani daha ötesi değil. Onu da söylemek lazım. Yani özetle Sedat Peker bu saatten sonra konuşur mu, konuşmaz mı bilmiyorum ama Nisan sonu ve Mayıs başı çok ciddi ifşalar olacak demişti. Yayınımıza katılan astrologlar da, yine kendi kanallarında açıklama yapan astrolog bazı arkadaşlar. Zannediyorum astrologlar bu işi biliyor. Tutturdular. Nisan sonu Mayıs başı büyük ifşalara hazır olun. Yer yerinden oynayacak demişti. Ha, yer yerinden oynamıyor ülkemizde. Yani <laughs> yani dedim ya az önce, magazinel hale çevirmeyi çok iyi biliyoruz. Şu an gelinen noktada da bu açıklamaları heyecanla, yani videoları, o ne demiş, o ya dedikoduyu seviyoruz arkadaşlar, kabul edelim. Bu ülkede bir dedikodu geni var. Seviyoruz. Yani kim kimin için ne demiş, kim kiminle ne yapmış. Melih Gökçek'le bir travestin adı yan yana geldi Muhammed Yakut'un açıklamalarında. O nasıl izleniyor videolar, nasıl izleniyor? Wow, bak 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 travestiymiş, bak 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 bak. İşte Melih Gökçek, ha bak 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 bak. Yani anlatmak istediğim olayın vehametinden ziyade, toplumsal vehametinden ziyade, hukuksal vehametinden ziyade magazinel tarafına bakıyoruz ya. Dedikodu. Çok seviyoruz arkadaşlar. Çok seviyoruz. Bel altı olmaya görsün. Allah'ım milyon milyon izleniyor. Bakın bel altı olmaya görsün. Enteresan bir milletiz. Ne diyeyim yani çıkamıyoruz o dehlizden. Ben her zaman söylüyorum, bir zihniyet devrimi olmadan, bir karakter değişimi olmadan biz adam olmayız arkadaşlar. on dört ayrı suç dedik ya az önce. Burada da not almışım özellikle yıl yıl iki bin iki, iki bin yirmi bir, iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on iki böyle neredeyse her yıl bir dosyası açılmış. Hakaret, yağma, tehdit, suç, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, kasten yaralama, elektrik hırsızlığı, sahtecilik gibi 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 böyle suçlar var arkadaşlar. Muhammed Yakut'la ilgili açılmış dosyalar var. Yeni Çağ'da da bu haber genişçe yer bulmuş. Arkadaşlar, Muhammed Yakut on üç video yapacağını söyledi. on üç video yapacağını söyledi ve otuz beş ismi açıkladı. otuz beş kişinin önemli ismin ismini verdi. Bunlar arasında Türkiye'nin çok tartıştığı ya da çok sevdiği çok da ya da çok bilinen isimler var. Şimdi kimler? O isimleri de şöyle sırayla vereyim size. Muhammed Yakut'un on üç videoda ismini anacağım dediği, konuşacağım dediği kişiler. Bir kere Aktif Bank'tan Ahmet Çalık, Mehmet Özkes Haseki var. Ee, İhsan Aslan, Mücahit Aslan var. Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık var. Nihat Kınık var. Hayati Yazıcı, Ahmet Kaplan, Fikret Seçen, Dünürü Mehmet Seç, e, Çeker, Veysel Kadakçıoğlu, Nurettin Canikli, bakın Erol Olçok, Fatih Salih Paşaoğlu, Müge Anlı, ki Müge Anlı ile ilgili iddiası dün bomba etkisi yaptı biliyorsunuz. Ee, çocuğun ismini unuttum, bir kız çocuğunun cinayetiyle ilgili. Anlat bildiklerini, yoksa Celalettin Cerrah der geçerim dedi mesela. Yani önemli. Bakalım Müge Anlı yani ne diyecek bu mevzuya? Öyle aman da işte kim ne diyorsa desin falan deyip demesi önemli değil. Bir süre verdi. Bir süre verdi. Bayrama kadar mı dedi? Bayram sonuna kadar mı dedi? Bir süre verdi. Ne açıklayacak acaba? İster istemez insan merak ediyor. Yani dedim ya, işin magazinel boyutuna döndük ya. Müge Anlı yani bir de yani. Yani orada biliyorsunuz bir Palu ailesi vardı. O günlerce o onunla, bu bununla, şu şununla, anam anam nasıl yani yani. Dersiniz ki bir de Anadolu hala tertemiz. Ya Anadolu'nun köylerinden çıkartıyor Müge Anlı, işte getiriyor oraya koyuyor. Olan her yerde oluyor arkadaşlar. Yani Müge Anlı'ya kızıyoruz ama aslında büyük bir ifşada bulunan kendisi. Türkiye'nin en büyük ifşacısı kendisidir. Anadolu'daki o kapalı kutularda, köylerde neler oluyor bitiyormuş öyle. Kayınpederi gelinine, babası kızına, ne bileyim uşak <laughs> aşçıya falan hesabı. Gülüyorum ama inanın acınacak halimize gülüyorum. Mehmet Ersoy, Emine Ersoy arkadaşlar, Kıbrıs Hava Yolları, Terminal Yapı, Emrullah Turanlı, Alp De Delimollaoğlu, Paşa Kazino, Vedat Erbaş, Kaan Kaner, Gülis Kaner, Sinan Ateş cinayeti ki en çok merak ettiğim burası. Devlet Bahçeli ve Sinan Ateş cinayeti ne söyleyecek merak ediyorum açıkçası. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ülkücü lider Ankara'nın göbeğinde arkadaşlar Çankaya'da öldürüldü. Öldürüldü. Ya tek bir kamera kaydı olmaz mı? Yok. Tek bir kamera kaydı Ankara'nın göbeğinde. Vurulma anını geçtim. Vuranların gelme kaçma anına dair, önüne sonuna dair hiçbir görüntü yok. İşte burada böyle bir güce sahip olan sadece ve sadece kim var sorarım.
Bu görüntüleri, yani en azından kilometre ötesinde bile bir görüntü vardır, yakalanır. O bile çıkmadı. Yani bu işin içinden çok işler çıkacak bakın. Su kaldıracak ama su değil, fırtına. Seller sular kaldıracak bir mesele bu. Halil Falyalı, Kadir Arslan, Bilal Erdoğan, Alican Kerimoğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, Erdal Acar, Mustafa Yılmaz, Binali Yıldırım, Erkan Yıldırım, Erkan Şimşek, Mehmet Ağar, Süleyman Soylu, Metin Külünk, Hulusi Akar, İbrahim Kalın. Bombalar, ağır toplar sona bırakılmış on üçüncü maddede arkadaşlar. on üç video çekeceğim demiş beyefendi. Bakalım bu on üç videoda bizler neler öğreneceğiz. Şimdi sizler çok istediniz, ben de o yüzden çektim bu videoyu. Çok girmiyorum bu mevzulara. Yani çok da hani ne derler, milletin magazinel bakışının ötesinde bir itibar gördüğünü de zannetmiyorum. Görüyoruz işte mevzuları. Yani yanlış yapan kim olursa olsun hesabını vermeli ama bu ülkede hesap verme mekanizması maalesef kurumlara göre değişiyor. Bugün iktidarda Cumhur İttifakı var. Yarın diyelim Millet İttifakı var. Sanmayın ki değişecek bu düzen. Diyorum ya, zihniyet devrimi olmadan bu düzen değişmeyecek. Yarınkiler geldiklerinde kendilerinden olanların suçlarını görmeyecekler. Bugünküler nasıl görmüyorsa. Düzen değişmeyecek. İsimler değişecek, düzen değişmeyecek. İfşaları açıklayan dün Sedat Peker'di. Bugün Muhammed Yakut, yarın bir başkası. Hukuk gereğini yapmadığı sürece isimler değişir ama biz çekirdek çitleyerek bu dedikoduları izler dururuz arkadaşlar. Ötesinde bir şey olmaz.